Selamlar arkadaşlar. Syriex Design'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Duyduğunuz üzere kanalın ilk sesli videosu, başlıktan da okuduğunuz gibi bu videoda herkese ücretsiz outro veriyoruz. Outro Minecraft temalı, yani Minecraft skinlerinizi koyabilirsiniz ve arka planda Minecraft wallpaper var. Resimde de görüyorsunuz zaten. Ee, herhangi bir kısıtlama yok oynama yapabilmeniz için. Ama e, şöyle söyleyeyim, indirme linki aşağıda bu arada. İndirme linkinde e, size Photoshop C S beş sürümü olarak gelecek bu resim. Orada istediğiniz oynamaları yapabilirsiniz. Yani bu, bu demek oluyor ki sizde de bir Photoshop programı olması gerekiyor. Sürüm fark etmez, C S dört, C S altı da olabilir. E, neyse fazla vakit kaybetmeden e, indirim, indirmeye başlayabilirsiniz siz. E, banner, outro, thumbnail template'leri gelecek en yakın zamanda. Yine böyle bir sesli videoyla karşınızda olacağım. En yakın zamanda dediğim gibi. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.